Elimde yeni bir hikaye var kızlar.
Abi evde geçiyor dedin değil mi sen bu hikayeyi?
Hı. Evet.
Ay yine mi?
Hocam bu sefer korkunç bir hikaye. Ufak kız kayboluyor. İki gün sonra üvey anne intihar ediyor. Baba kayıplara karışıyor. Ev yıllardır boş.
Ya Kerem buralarda mı emin misin?
Ya bence o eve hiç girmeyelim.
Hayatım eve girmeden videoyu nasıl çekiyoruz ya?
Ya çekmeyelim.
Evde paranormal olaylar oluyormuş.
Ne gibi?
İmdat! Bize yardım edin ne olur!
Hocam bilim bunu açıklayacak mı ya?
Hocam kaldık burada çıkamıyoruz.
Ali Baba.
Elimde yeni bir hikaye var kızlar. Olay 2008 yılında geçiyor. Tuzla'da bir villa. Paranormal olaylar oluyormuş. Ya buralarla alakalı bir olay vardı da onu soracaktık sana.
Kız evden kaybolmuş.
Ben ben gündüz bile geçmem diyebilirim oradan.
Üvey annesi de kahrından canına kıymış.